Merhaba arkadaşlar. Hotpoint Ariston çamaşır makinamız 9 kilogramlık. Makinamızda ne tür bir arıza var? Makinamıza başlangıç verdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi rakamlar bu şekilde hareket ediyor. Bu problemin çözümünü arıyoruz. Tekrar kapattı, açtı sistem kendini. Biz bunun anakartından şüpheleniyoruz. Bu makinenin anakartı ne tarafta? Hemen onu gösteriyorum size. Bu üst tarafı açmanız için şu arka taraflarda bunun üst kapağı kapalı iken sağ tarafta ve sol tarafta vidalar olur. Bunları söktükten sonra yukarıya doğru kaldırarak kastırıp çıkartıyorsunuz. Sonrasında burayı açmanıza da gerek yok aslında. Açmak isteyen arkadaşlar için anlatıyorum. Kartımız bu merdanenin olduğu kısımda, kenar kısımlarında vidalar mevcut. Şu kısımlarında. Bunların vidalarını açıyorsunuz. Kartımız hemen sol tarafta bulunuyor. Bunu da buradan çıkartmak için kenar kısımlarında şu an gösteremiyorum, kamera girmiyor ama şuralarda klipsleri var. Bu klipslerden kabloları gördüğünüz şekilde kurtarıyorsunuz. Bu kartı çıkartmak için de hemen makinenin arka kısmında şöyle bir plastik var. Bu plastiği kendinize doğru sağlı sollu kastırarak çektiğiniz vakit bu parçayı sökebiliyorsunuz. Sonra burada 1, 2, 3 adet vidamız mevcut. Bunlar da tors vida. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları da söktükten sonra bu kart yerinden çıkıyor çektiğiniz zaman. Biz kenar kısımlarını buradan açtık. İnceden bir kontrol ettik. Ama bu karttan şüphelendiğimiz için bu kartın soketlerini ayırıp kontrollerini yaptıktan sonra arızamız nedir? Onu sizlerle bu videoda paylaşacağız. Evet arkadaşlar, Ariston çamaşır makinamızın kartını söktük. Bu genel ölçümlerini yaptık biz ölçü aletimizle. Buradaki transistörlerimizi falan ölçtük. Kondansatörlerimizin ayaklarında soğuk lehim vesaire her şeyini kontrol ettik. Bunlarda herhangi bir problem göremedik. Biz burada yapmamız gereken tek şey röle değişimi kaldı. Bu iki tane röleden biri arızalı veya biz ikisini yeniledikten sonra makinamıza montajını gerçekleştireceğiz. Bunun sonucunda problemimiz çözülecek mi çözülmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar, makinamızın ön panelini de söktük. Ön panelinde görmüş olduğunuz gibi on off sürekli aç kapa yapıyordu.
Biz buradaki hafıza entegresi olarak numaralarına baktık internetten. Hafıza entegresi ve programlanmış olan bir çipimiz bu. Buradan sinyali basılı tuttuğumuz zaman hafızayı alması gerekirken bıraktığımız zaman tekrar arızaya geçiyor. Biz bunu şu ısıtıcımızla, sıcak havyamızla bu entegrenin üzerinden bir ısı uyguladık. Bu ısıdan sonra bakalım makinamız çalışacak mı, çalışmayacak mı, farklı bir problem mi çıkacak, onu göreceğiz sizlerle. Montajını yaptıktan sonra çalışıp çalışmadığını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızın daha önceki arızasını görmüş olduğunuz gibi kartları sökmeden önce bir problemimiz vardı. Cihazımızın şuradaki entegresi, yani hafıza entegresi flash diye geçiyor. Bunu ısıttık havyamızla güzel bir şekilde. Isı havyamızla, yani sıcak havyamızla 500 derece civarında bir ısı uyguladık buraya. Sonra o öncekinde de on off düğmemizde açma kapama yapmıyordu. Hani şu an sistem kilitliydi önceki sistemde. Şu anki sistemimizde test ediyoruz açılıp açılmadığını. Basalım düğmeye. Evet, sistemimiz şu an çalışıyor. Hiçbir problem gözükmüyor. Ve yıkama konumunu cihazımızın montajını yapıp toparladıktan sonra gerçekleştireceğiz. Yani bu tarz durumlarda anakart arızalı değil de ön panelde de problem çıkabiliyor. Haydi montajını yaptıktan sonra testlerimize geçelim.
Evet arkadaşlar,
Cihazımızın tamamen gördüğünüz gibi kapattık. İlk aşamada fişimizi taktığımız zaman elektrik geliyordu. Kapatma düğmesine basıyorduk. Kapatmıyordu. Problemimiz buydu en baştaki videoda. Şu an basıyoruz. Cihazımız açık duruma geçti. Bu durumdayken otomatikmen kendi kendine kapanıyordu, açılıyordu. İşte cihazımız başlatma konumuna da geçmiyordu. Oradaki çipimizi ısıttıktan sonra, hafıza entegremizi ısıttıktan sonra problemimizi çözdük mü çözmedik mi göreceğiz. Evet, şu an start yaptık. Su alıyor. Cihazımız bu durumdayken kendini resetliyordu. Kapalı konuma alıyordu ve kapatıyordu. Bu tarz durumlar genelde karttan da çıkabiliyor. Farklı şeylerden de çıkabiliyor. Ama direkt anakart gitmiş veya işte şu panel gitmiş deyip değiştirmek yerine tamir yolunu seçebilirsiniz. İşten anlayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Evet arkadaşlar, şu an makinemiz aktif durumda çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde yavaş yavaş makinemiz dönüyor. Hiçbir problem gözükmemektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.